Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bizi nefsimizin tercümanlığını yapan talihsizlerden etmesin. Amin. Çoğu nefsinin tercümanı oluyor. Bu zamanın insanları, insanları dediğimizde bilhassa okumuşları nefsinin tercümanı oluyor. Ve çok Müslümanlar da kendi nefislerinin tercümanı oluyor. Herkes kendini bir şey zannediyor, bildim hesap ediyor. Peygamber aleyhissalatu vesselamın sözü Rahimallahu mra'en arife haddehu ve vakafa indehu. Cenab-ı Hak o kimseye rahmet etsin ki o kimse haddini bildi ve haddinde durdu. Haddini geçmedi. Bu benim hududumdur. Benim işim buraya kadardır. Bundan ötesinde yoktur diye haddini bilen kimseye Allah rahmet eylesin. Dedi peygamberin duası bu. Haddini bilmek kadar efendim güzel bir şey yok. Haddini hududunu bilmeyen boyuna kamçı yer.